Andreas. Ne yapıyorsun? Ortalarda gezme demedim mi ben sana?
Söz vermiştin. Ben buradan gitmeden duyulmaz demiştin.
Neyden bahsediyorsun?
Herkes beni konuşuyor. Duydum onları.
Yunan geldi diye sevinsen hala. Al oku bakayım neymiş Yunan.
Şu kadınlara yapılanlara bak be, yazık be.
Devri Rezilani Yunan. Bir askerin
Sopa kırılınca güldü diğerleri.
Kaçmayın!
Sopasız da kırarım bacaklarını dedi.
Kaçmayın, gel buraya!
Gel buraya! Gel buraya!
Heh. Yandık. Vallahi de yandık, billahi de yandık.
Hani basmayacak idik gazeteye askeri kaçıran hakka. Öyle konuşmadık mı?
Biz basmadık zaten. İstanbul'da basılmış.
Daha oralara kadar nasıl duyuyor bu şimdi?
Senin Amerikalı Yaman gazeteci çıktı Osman. Her yerde dostu var belli ki.
Sevinsem mi, üzülsem mi, ne halt edeceğimi bilemedim vallahi.
Ucu bize dokanmaz more. Lakin o adamı kaçırmak...
Neredeyse imkansız artık.
Kumandanın odasında mı?
Odasında komutanım. Bir saatte görüşüyor.
Ne şahidi?
Ölmez Hasan'ı görmüş sanırım seyirde. Kumandan sorguluyor şu an.
Kumandan?
Gel Cevdet, ben de seni çağıracaktım. Ölmez Hasan şehirde geziyormuş.
Ben daha ivedi bir durumu size bildirmek için gelmiştim kumandan. Buyurun.
Katarameno, bu ne rezalet! Asker beklesin. Sorgusu bitmedi daha.
Emredersiniz kumandanım.
Rezalet, mahvolduk. Derhal subayları topla. Başımız çok ağrıyacak.
Emredersiniz kumandanım.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. Nuh diyor, peygamber demiyor adam. Haberi duyunca korktu. Yardım edemem, gidin nasıl kaçırıyorsanız kaçırın, beni bulaştırmayın dedi. İkna edemedik.
Bu da ikna etmeye çalışırken mi oldu?
Yok. İkna edemeyeceğimizi anlayınca oldu.
Mehmet, ben Andreas'a söz verdim.
O sözü tutmak bizim boynumuzun borcudur o vakit.
Bu yaptıkları düpedüz kara propaganda.
3-5 basit olayı Yunan zulmü olarak fezaya çıkarıyorlar.
Başka türlüsünü bekleyemezdik zaten. Dünyadaki bütün büyük savaşlar sizin o bahsini ettiğiniz 3-5 basit olayla başlamıştır. Her milletin olduğu gibi Türklerin de basılmaması gereken bir damarı var elbet.
Onların tarafında gibi konuşuyorsunuz albay.
Bilakis kendi elimizle Anadolu'da bir direniş başlatmak istemiyorsak bir an evvel bu hadiselerin önüne geçmeliyiz demek istiyorum.
Derhal bir yazı yazılmalı. Tamamen düşmanlarımızın uydurduğu bir komplo olduğunu yazın. İnkar edin. Girin.
Kumandanım, ben gerekli tahkikatı yaptım bu asker için. Şehirden henüz çıkmadığına inanıyorum. Eğer müsaadeniz olursa...
Müsaade edemeyeceğim Teğmen. Hem bugün izinlisiniz. Hem de bu kez işi daha yetkin bir subaya emanet etmekte fayda var.
Siz müsaade etmeseniz de bu mesuliyet benimdir.
Teğmen.
Kumandan Vasili. Müsaade edin tahkikatı Teğmen yürütmeye devam etsin. Görünen o ki yaptığı hatalardan öğrendiklerine güveni tamdır. Hatasının neye mal olacağını kişinin en iyi kendi bilirmiş.
Nasıl nasıl? Bir daha de bakayım kardeş.
Konuştuk Hilal'le. Madem kanunsuz yollarla kaçıramıyoruz biz bu oğlanı, biz de kanuni yollarla yapacağız.
Diyeyim bunun başına güneş geçmiş. Lakin havada kapalı be ya.
Mehmet kardeş, sen kaçak bir Yunan askerini kaçırmaya çalıştığımızı biliyorsun değil mi?
Tamamen kanuni yollarla yapacağız demiyorum. Sahte evrak düzenledik. Başka bir kimlikle yollayacağız Andreas'ı. Böylelikle o tarafa geçince de rahat edecek. Lütfü aslından da muntazam bir nüsha hazırladı bize.
<laughs> Cesaret edebildim o titrek.
Azıcık üstüne yürümek gerekti ama sağ olsun fazla uzatmadı. İşin zor kısmı o değil zaten.
Veronika Hanım neredeler acaba?
Odasında efendim.
Lütfü evrakı aslına uygun düzenledi düzenlemesine de onun yapamayacağı bir şey var ki evrakta değil ki oraya bakacaklar.
Neymiş o?
Mühür. Yalnızca yüksek Yunan muvazzaflarında bulunacak cinsten bir mühür.
Aa, benim bir tanıdık var. Yunan. Defterdar kendisi.
Sus lan sen. Bizim aramızda da yüksek yerlerde Yunan tanışı olan bir kişi var zaten.
Yapabilecek mi?
Yapacak.
Kirya Veronika. Küçük hanım demin sizi sordu.
Kim?
Hilal Hanım.
Sebep? Ne arıyorsunuz burada? He?
Ben
Bu odaya izinsiz giremezsiniz. Neyin peşindesiniz küçük hanım? Elinizde ne var? He?
Hiçbir şey.
Elindekini bana ver.
Aşk olsun Hilal. Ben sana komutanın odasından mı getir dedim.
Neyi Hasibe Hanım?
Kağıt kalem istemiştim. Mektup yazmak için.
Hı.
Affedersiniz. Ben bir daha girmem.
Kusuruna bakmayın. Bütün kabahat benim.
Öyle olsun Hasibe Hanım. Bu seferlik kocama bir şey demeyeceğim. Ancak bir daha olmasın. Vasili'nin kat'i emri var. Bırakın onları, ben temizletirim.
Ne halt ettin sen? Ne sakladın? Çıkar çabuk.
Bir şey yapmadım babaanne.
Bir şey yapmamışmış. Külahıma anlat sen onu. Ne aldınsa çıkar komutanın odasından.
Babaanne vallahi bir şey almadım. Al bak, yok bir şey.
O zaman ne diye girdin komutanın odasına be kızım? Canına musadın sen. Hafiyecilik mi oynarsın yoksa kendi kendine?
Ne hafiyeciliği babaanne, vallahi bir şey yapmıyordum diyorum.
Bir şey yapmıyormuşmuş. Ben seni bilmem mi?
Ben kitaplara bakacaktım. Malum bütün kitaplarım evde yandı biliyorsun. Sıkılıyorum okumayınca. Söz bir daha girmem.
Yemin iç.
Ekmek musaf çarpsın.
Tövbe tövbe.
Yeter ki anneme söyleme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.